Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yarış pisti Tycoon oynuyoruz. Bakın koşun koşun koşun. Bu mesela siz yokken mesela ben birkaç şey açtım. Bunu açtım mesela bu. Bakın bunu açtım. Böyle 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 açtım. Sonra aşağı inisini de. Şunu ben açtım. Köprüyü açmadım. Şöyle geliyor. Yarış pistini bir tıklayarak yapalım mı? Yerimi aldım. Yerim bu. Bu, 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 bu. Ve geliyorum, geliyorum. Ama sizden daha yavaş geliyorum. E, ben daha bir tur atamadım. Ama hile. O zaman ben direkt şurma. İkisi maksimum olduğu için. Hepsi maksimum oldu şimdi. Üç, dıp, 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 dıp. E şimdi ne kaldı yani? Ne kaldı şimdi? Ne, ne, ne kaldı? Ne, ka ne, ne, ne kaldı? Yükseltmem. Yükselmek. Ya. Işık bile Allah. Işık bile Allah. Yüksel. Konum. elli level olunca neden ben Amerikan'dayım? Benim Türkiye'de olmam lazım. Ben Türk'üm. Ben Türk'üm. Hadi beraber söyleyelim mi? Türkiye! Bağırdım biraz. <coughs> Nev. Ne nev? Aşırı. Ne diyorsan ne? Spa. Tabii yenilemeyeceğim. Ya neden? Neden? Hızlı olun, hızlı olun kardeşim. Yarışın başlamasına az kaldı. Bakın acemi. Bakın şuna. Ne oldu? Yahu hepsi maksimum. Arkadaşlar böyle şeyler gördünüz mü almayın. Neden? Çünkü gerçek paraysa deli.
Artık, artık, artık on sekiz kişiyiz. Ben müseffe... Hayır, unutmuşum. Unutmuşum. Bu sıra. Sıraydı bu. Oh my, oh my gosh. Oh my god. Milyonlar milyonmuş. Keymiş. Hepsi maksimumsa bir şey verirsin, köprüyü falan bir şeyler yaparsın. Şu dandik köprü mesela, şu dandik köprüden kurtulmak istiyorum. Düz olsa daha iyi ya. Takla olsa daha iyi. Şans. Dıt dıt. Bakın biz de yarışalım hazır bir yeri yokken. Yarışıyoruz. Hemen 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 yollaya tıklayalım. Atladık. Şöyle. Birinciyim. Bugatti Veyron. Bugatti Veyron. <laughs> Ve <laughs> sıraya basıyorum çünkü bakın. Sırada daha fazla kişi geldi. Koşun koşun koçum. Anne bağlama. Oyuna sinirlendim. Adı üzerine sinirlendim. Bak hepsini maksimumladım. Görüyorsunuz değil mi? Arabalar maksimum. Bu maksimum. Kazanç maksimum ve hız maksimum. Bir şey verirsin. Bir dekor verirsin. Biz seni şimdi ne yapacağız? Oyunun tadı kalmadı. Oyunun tadı kalmadı. Ama yuhu. Yuh. Yükselttim. Topladım şu parayı. O dört milyon oldu. Bastım dım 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 dım. Hemen Diren. K'ları geçtim de neden? Neden?
Hepinize bay bay arkadaşlar. Özür dilerim. Vallahi size bu videoda az çektim. Özür. Bir milyon olmuş.